Aşağıda gerçek hayattan verilen örneklerden hangisi dik koni örnek olamaz? Şimdi arkadaşlar koniyi gözümüze canlandırdığımızda bizim tabanımızın çember, daire, işte yuvarlak ne derseniz, tamam mı? Yani buna dikkat edeceğiz. A'ya bakıyorum. Evet, bu bir koninin açılmış hali olarak düşünebiliriz. Koniyi açtım bu şekilde ve bunu elde edebilirim. O yüzden bu doğrudur. Görüyorsunuz arkadaşlar tabanını. Görüyorsunuz arkadaşlar tabanını. Ama bu ne? Dik, evet, üçgen piramit. Dik üçgen piramit diyebiliriz buna. O yüzden bu benim için doğru cevap olacaktır. Aşağıdaki şekillerden hangisi bir dik koninin açınımına ait olabilir? Şimdi koni şöyle üçgen şekilde, yani düz şekilde olamaz arkadaşlar. Yuvarlak olacağı için açtığımda da böyle kavisli olacak. Kavisli. O yüzden ne? Eledim. Bakıyorum yine aynı şekilde eledim. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, kavisimi gördüm mü? Gördüm. Peki buradaki bölümü, şuradaki bölümü burada mıdır? Yoksa yukarıda mıdır? Tabii ki arkadaşlar aşağıda olacaktır. Çünkü buradaki kavisin çevresi de zaten burayı verecektir. O yüzden doğru cevabım direkt C olacaktır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bu kısımlar doğru verilmiştir? Yukarıdaki dik koninin bazı kısımları verilmiştir. A kısmımız var, C kısmımız var ve D kısmımız var. Buraya baktığımızda arkadaşlar, şimdi A'nın, bakın A'nın buradaki A'nın ana doğru olduğunu bilmeniz lazım. Bakın burası ana doğru. Tam çizemiyorum. Kalem var ya, yamuk kalem. Bazen çiziyor, bazen çizmiyor. Bakın arkadaşlar, ana doğrulardan biri, ana doğrulardan diğeri. Bunlara ana doğru diyeceğiz. Sonra B'ye baktığımızda zaten buranın yarıçap olduğunu görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burası bizim için yarıçap. Eğer buranın tamamını sorarsa çap diye düşünebilirsiniz. Sonra C içinde ne diyeceğiz? Yükseklik diyeceğiz. Direkt aldım yarıçap bu. Merkez noktasına çekersem bu noktadan direkt merkez noktama, yani yarıçap kısmına bu ağırlık merkezime indirirsem bu benim yüksekliğim olacaktır. O zaman cevabım ana doğru yükseklik değil, yükseklik değil, ana doğru yarıçap B ve yükseklik olan cevap C olacaktır. Buna göre bu koninin açınımı aşağıdakilerden hangisidir? Şekildeki dik koninin taban yarıçapının uzunluğu 9 cm ve AB 12 cm'dir. Eğer burası 90 derece ise geriye kalan 270 derece kalacaktır. Biz burada açınımı verirken bizim bir denklemimiz vardı arkadaşlar. Burada görülen açı, yani şurası, örnek veriyorum, burası ne kaç kalmış? 270 derece. Yani şey gibi açıldığında 270 derece olarak düşüneceğiz. Hani açıyoruz ya, mesela şöyle düşünün. Bunu tamamen açtığımızda arkadaşlar şöyle biraz kavisli olacak. Güzel çizemedim ama.
Şu açılan yer var ya, burası 270 derece olarak geliyor. Çünkü bunu ben tamamen açarsam 90 tamamen hani 360 derece ya. O zaman geriye kalan ne oluyor? 270 derece, 360 derece, 90 derece çıkarınca 270 derece kalıyor. Şimdi o zaman ben şöyle düşünüyorum. Diyorum ki benim yanal kısmına bakıyorum. Ana uzunluğuma bakıyorum. 12 santimetre. Buradaki şey denklem şudur arkadaşlar. Diyoruz ki burayı gören açı yani 270 derece bölü 360 derece eşittir. Yarıçap bölü ana uzunluk diyebiliriz. Yani 9 bölü 12'yi oranlayabiliyorsan, bu gerçekleşebiliyorsa okey diyeceğiz. Tamam mı? Bakıyorum bu bunun 3 katı, bu da bunun 3 katı. O zaman diyeceğim ki bu gerçekleşebiliyor. Demek ki buradaki koninin buradaki koninin açınımı A şıkkında veriyor. Cevap da A olacaktır. Buna göre bu koninin açınımı aşağıdakilerden hangisidir? Şekildeki dik koninin taban çapının uzunluğu 8 cm ve AB yani ana uzunluk 20 santimetreymiş. Şimdi merkezimiz burası. Burası 4'e 4 şeklinde yarıçaplarını uzatabilirim. 4 santimetreymiş. Burada yarıçap 20 demiş, eledim. Burada yarıçap 20 demiş, eledim. 20 değil, çapımız 4 santimetre olacaktır. Şimdi 72 bu tam açılmamış ama açıldığında arkadaşlar derece olarak baktığımızda 360'tan 72'yi çıkarttığımda 288 derecelik bir açınım verecektir. Bizim denklemimiz neydi? 288. Oradaki gören açı 360'a oranlayacaktık. R'miz kaç? 4. 4 bölü 20'ye oranlayacağım. Aslında iki katı olması gerekiyor. İki katı diyorum. Mesela 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 5. 1'e 5 oran olması gerekiyor arkadaşlar. Burada öyle bir oran olmadığı için bu benim açınımım değildir diyeceğim. Mesela A, C şıkkını deniyorum. C şıkkımızda 72'ye 360 derece eşittir. 4 bölü 20. Şimdi sıfırları götürebilirim. Sonra bunu 2'ye böldüm 2, bunu 2'ye böldüm 36. Bakın 36'ya 2, 36'ya 2 oran oldu mu? Oldu. O zaman diyeceğim ki bunun açılımı C'dir diyeceğim. Yanal yüzeyi şekildeki gibi olan dik konideki AB yayının uzunluğu 24 cm olduğuna göre taban yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? O zaman arkadaşlar taban yarıçapının çevresini burası vermez mi? Değil mi? Ben sarıldığımda, sardığımda aslında buradaki dairenin bana şeyini verecek, çevresini verecek. O zaten onu söylüyor. 24 santim olduğuna göre taban yarıçapımızda daire olduğu için arkadaşlar o zaman ben diyeceğim ki 2 çarpı pi çarpı r'den çevreyi bulacağım. O da bana 24'ü verecek. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 24. 6r eşittir 24. Her iki tarafı 6'ya böldüğümde r eşittir 4. O zaman benim yarıçapım kaç olacaktır? 4 olacaktır. Bolu'yu işaretlerim.
Şekildeki daire dilimiyle koni oluşturmak için eklenecek dairenin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada bir tane dairemiz var. Mükemmel çizdim. Şimdi ben diyorum ki benim bir oranım vardı değil mi? Dairenin yarıçapını bulmak istiyorsam burayı gören açının yani 90 derecenin 360 dereceye oranıyla benim dairemin yarıçapının ana uzunluğuma oranına eşit olması gerekiyordu. O zaman ben şuradaki sıfırları götürdüm. Sadeleştirebilirim. 2'ye böleyim burayı. 2'ye böldüğümde kaç elde edeceğim? 1. 2'ye böldüğümde 18 elde edeceğim. 9'a böldüm 10, 9'a böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5. Demek ki yarıçapımın değeri neymiş? 5'miş. Yani cevabımız o zaman Denizli olacaktır. Buna göre AB kaç santimetredir? Şekildeki dik koninin taban yarıçapının uzunluğu 7 cm ve yüksekliği 24 santimetredir. Arkadaşlar 7, 24, 25 üçgeninden direkt burayı bulabiliriz. Çünkü hipotenüs kurabilirsiniz buradan. Bir üçgen kurdunuz direkt. 7, 24, 25 üçgeninden direkt A diyebiliriz. Buna göre BAC açısının ölçüsü kaç derecedir? BAC şu ölçüyü diyor. Şimdi yarıçapım verilmiş, ana uzunluk verilmiş. Problem var mı? Yok. Neydi? Buraya mesela x açısı diyeyim. X açısının 360 dereceye oranıyla yarıçapımın yani 2'min ana uzunluğumun oranına eşitti. Şöyle sadeleştireyim. 2'ye böldüm 1 bölü 3. Bu bunun kaç katı arkadaşlar? 120 katı. Demek ki burası da 120 derece olacaktır. Cevap da Bolu olur. Buna göre BCD yayının uzunluğu kaç santimetredir? Şekildeki taban yarıçapının uzunluğu 6 cm olan bir dik koninin açınımı verilmiştir. Şimdi BCD yayının uzunluğu kaç santimetredir? B, C ve D. Şurası arkadaşlar benim için buradaki şeyin dairenin çevresi bana burayı verecektir arkadaşlar. O yüzden bu dairenin çevresi bana soruyu çözdürür. Yani 2 çarpı pi çarpı r, 2 çarpı 3 çarpı 6, 6 çarpı 6'dan 36. Demek ki buranın yayının uzunluğu 36'dır. Cevap da C olur. Buna göre bu koninin ana doğrusunun uzunluğu kaç santimetredir? Şekildeki taban yarıçapının uzunluğu 3 santim olan bir dik koninin açınımındaki daire diliminin merkez açısının ölçüsü 60 derecedir. Şimdi arkadaşlar yine bir oran kısmını düşüreceğiz. Buraya x dedik. Zaten bana şeyi soruyor. Dik koni, bu koninin ana doğrusu. Ana doğrumuzu soruyor. Burayı soracak. Nasıl buluyoruz? Bir oranımız vardı. Buradaki derecemin yani açımın 360 dereceye oranıyla yarıçapımın ana doğruma oranı eşit olması gerekiyordu.
Şimdi ben bunu 3'e böldüm 1, burayı 3'e böldüm 20. 2'ye böldüm gitti. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 18. Demek ki x'imin değeri kaç olacak? 18. Yani ana doğrum aslında arkadaşlar 18 santimetredir. Cevap da C olacaktır.